Sevgili izleyenler, hepinize günaydın. Bugünkü videomuzda size belediye başkanımız tarafından yapılan kedi parkını gezdirmek istiyorum. Arkamda gördüğünüz gibi tabelamız Kedi Köpek Parkı. O merhaba kedicik. İlk kedimizi göstermek istiyorum size. Yine az önceki gibi daha önceki videomda görmüştünüz. İşte ilk kedimiz. Şu an kedi parkımıza doğru ilerliyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Vahap Seçer tarafından yapılmıştır. Kısa bir süre önce şu an arkamda gördüğünüz kedilerimiz için yapılan kulübe. Kedimiz peşimizi bırakmıyor gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi kedilerimizi kafesleri, kedimiz de ciyak ciyak bağırıyor. Aşağıdaki kedimiz daha var. Sevgili izleyenler, kedi parkımız yapıldıktan iki gün sonra halkımız çok duyarlı. İkinci gün kedi yuvasına sabotaj düzenleyerek çalmışlar. Vatandaşlarımızın biraz duyarlı olmasını istiyorum. Yapılan faaliyetlerimizi temiz kullanalım lütfen. Şurada gördüğünüz gibi su kabı olarak görünmekte.
Bu şekilde arkadaşlar. Buradan tekrar seslenmek istiyorum. Belediye başkanımıza Allah razı olsun. Arkamızda gördüğünüz gibi gösterebilirsem kedi parkı olarak tabelamız. Arkadaşlar çok sıcak. Kedi parkımızdan uzaklaşalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize kolay gelsin.